Kök hücre bağışı neden çok önemlidir? Her yarım dakikada bir kişiye kan kanseri teşhisi konulmaktadır. Bazı hastalıkların tedavisi sadece uygun bir kök hücre bağışçısıyla mümkün olabiliyor. İşte tam da bu yüzden sizin gönüllü olmanız, birine ikinci bir yaşam şansı vermeniz anlamına gelebilir. Belki de bir çocuğun, bir annenin, bir gencin, bir ailenin yeniden hayata tutunması sizin sayenizde olacak. Kan kanseriyle savaşan binlerce kişi senin gibi bir gönüllüye ihtiyaç duyuyor. Bir hayat kurtarmak belki de sandığınızdan daha kolay. Peki canınız acır mı? Nasıl bir işlem yapılır? Bağış süreci sandığınız kadar zor değil. İlk adım sadece bir tüp kan vermek. Kızılay kan bağışı noktalarından bunu yapabilirsiniz. Bu örnekle doku tipiniz belirleniyor ve eğer bir hasta ile eşleşirseniz bağışçı oluyorsunuz. Kök hücre toplama işlemi genellikle kan bağışı gibi bir yöntemle yapılıyor. Vericinin kolundan toplanan kök hücreler alıcıya veriliyor. Yani büyük veya zor bir işlem değil, basit ama etkili bir işlem. Nerede gönüllü olabilirim? Kızılay kan bağışı noktalarında gönüllü olabilirsin. Kanver.org adresinden sana en yakın noktayı bulabilirsin. Hem gönüllülük hem de kök hücre verme tamamen ücretsiz işlemlerdir. Eşleşme olduktan sonra tüm ayarlamalar Kızılay tarafından yapılmaktadır. Kimler gönüllü olabilir? 18-35 yaş arası her birey kök hücre bağışçısı olabilir. Unutmayın, bu bir umut hareketi. Belki de siz birinin eşleşti haberini dört gözle beklediği kahraman olacaksınız. Sadece birkaç dakikanızı ayırarak birinin hayatını tamamen değiştirebilirsiniz. Hadi, gönüllü ol, hayat ver.